I need to know now.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Oyun Hayranı'ndan Aslı. Bugün sizinle intro yapmaya bakacağız. Şimdi hemen bir uygulamamız var. Video Show bunun adı. Hemen başlayalım. Video düzenleme bölümüne giriyoruz. Sonra buradan ben şimdi bir yer bulacağım. Siz de istediğiniz videoyu seçebilirsiniz. Ben buradan evet hemen seçiyorum. Sonra başla bölümüne basıyorum. Bu şekilde bizim bir şarkımız var. Siz şarkınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde. Müzik benim müziğim bölümüne girip buradan müzik seçebilirsiniz. Mesela. Sonra şu üstteki yeri en sona getirmemiz gerekiyor. Oradaki ses gelmesin diye. Sonra pro düzenleme bölümüne gelip altyazı bölümüne gelebilirsiniz. Buradan artıya bastığınız zaman buraya bir istediğiniz yazıya yazabilirsiniz. Mesela ben yazıyorum ve bunun efektini bir dakika arkadaşlar. Altta saniyesini düzelteceğim. Şu şekilde. Bunu sağ tarafın sonuna getirdikten sonra bu şekilde başlayabilir. Şu şekilde ben tekrardan yapıyorum. Evet, şimdi ben de kendi intromu hemen oluşturayım. Nedense hep hayranlı yazıyorum ama. Bunu yine sağının. Ben bu sefer ortalara doğru çıkmasını istediğim için oraya bırakıyorum.
Sonra ise sağ köşedeki yazı tipi ayarlamaya gelip color ya da işte renklendirme vereceksiniz burada. Mesela ben bir dakika, ben şöyle bir dakika, ben siyah istiyorum ya da beyazımsı, böyle beyaz. Sonra color, bu color değil de yan tarafındakine yazı türünü seçiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu yazı bölümünde bizim hani bu bütün her yerde olan şeyler var fakat My Font diye bir bölüm var. Bunu bizim özel videomuzu almak için, video yapmak için, introları oluşturmak için kendi yaptıklarımız var. Bunları siz de bulamazsınız fakat bizde var. Hemen ben buradan biraz bakıyorum. Bir de şu kendi bölümüne gideceğim. Ben böyle bir şeyin daha hoş duracağını düşünüyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra sağ taraftaki oka basıyoruz. Tek ok ne ya? Bu şekilde intromuz hazır. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sağ köşedeki çıkış bölümüne basıp sağ üst köşedeki çıkış bölümüne basıp çıkıyoruz ve sonra bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir bölümü değiştirdim. Şimdi galeriye kaydetten hemen Face Mod'dan indirmeye tıklıyoruz. Ve dışa aktarılıyor diye bir şey yapılıyor. Bu arada arkadaşlar korna sesleri gelebilir çünkü şehitler için şey yapılıyor. 2 gündür. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.